Biz insan yetiştirme noktasında gerekeni yapmadığımız için, gerekli yatırımları yapmadığımız için, bu noktada doğru örnekleri önüne koyamadığımız için gencimizin, sizin de söylediğiniz gibi o büyürken rastladığı, işte gerek şiddet içerikli, gerek gayri ahlaki rastladığı her şey onun bünyesinde, karakterinde bir iz, bir etki bırakıyor. Ve sonra büyüyen çocuklar maalesef toplumda o huzuru kendi içlerinde bulamadıkları için toplumun da huzuruna katkıda bulunamıyorlar. Niçin diyeceksiniz? Mesela biz gerçekten güzel bir eğitim vermiş olsak, herhangi bir insan, bir Müslüman insan, bir Müslüman Türk genci, Türkiye'nin neresinde yaşadığı, nereli olduğu değil mesele. Bu topraklarda yaşayan bir Müslüman Türk genci, içi bomba yüklü bir kamyonu bırakabilir mi? Öyle değil mi? Biz o insanı yetiştirebilmiş olsak asla kimsenin canına kastetmez. Yine biz o eğitimi verebilmiş olsak gençlerimiz kendi içinde iç huzurunu sağlamış olur. Ahiret inancı olsa yine bu konularda yanlış adımlar atmaz. Öyleyse derleyip toplayalım. Benim 18 yaşlarında olması lazım. İlk okuduğum Profesör Doktor Haydar Baş'a ait ilk okuduğum makalelerden bir tanesidir. Gençliğe mesaj. Yani gerçekten o kadar güzel ki o bazlı yürümek istiyorum. Çünkü bakın aradan 90'da yazılmış bu makale. 1990'da kaleme alınmış Profesör Doktor Haydar Baş Bey tarafından ve aradan 26 sene geçmiş. Ama güncelliğini hiç yitirmemiş. En güzel kısmı bu. Değişmemiş. Ondan sonra gelişmiş. Yani onun fikirleri gelişmiş. Yeni fikirler dünyaya gelmiş. Ama temelde, özde hiçbir değişiklik olmamış. İsterseniz buradan yola çıkarak devam edelim. Bakın izleyicilerimiz de Makalat adlı eserden okuyabilirler. Yeni yetişen gençler için de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bizim genç kalmak isteyenler için de gerçekten çok güzel. Gençlik büyük bir nimettir diyor Profesör Doktor Haydar Baş. İyi bilin ki genç kalmak ancak ölümsüz bir inanca sahip olmak, mutlak hakikate teslim olmak ve hizmet etmekle mümkündür. İman ibadetle ispatlanır. Nasıl ki bir davada şahit aranıyorsa inancınızın ispatında da sizden şahit sorulur. Sizin şahidiniz ibadetlerinizdir. O halde namazı huşu ile kılın, orucu tutun, muktedirsiniz hacca gidin ve zekatınızı verin, haramları terk edin. Bakın önce ilk ölçü konuluyor. İslam dini ne diyor Resulullah Efendimiz? İslam dini 5 temel esas üzerine bina edilmiştir diyor ve İslam'ın şartlarını sayıyor. Profesör Doktor Haydar Baş Bey de insanlara ne diyor? Ha, bunlar sizin iç huzurunuzu temin edecek, geleceğinizi hazırlayacak en önemli materyallerdir. Niye? Çünkü İnancın öncelikle eğer siz bu dünyada kalıcı bir eser haline gelmek ve kalıcı eserler bırakmak istiyorsanız ölümsüz bir inanca sahip olmalısınız. Ve bu ölümsüz inancın ispatı da nedir? Bu dünyada bu inanç için yaptığınız ibadetler ve koşuşturmalarınızdır. İnsanları belki ayıktırmak için ya da güzel şeyler yapmak, insanlara hizmet etmek için yaptığınız koşuşturmalardır.